Hepinize tekrardan merhabalar. Yeni bir videoyla tekrardan beraberiz. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz arkadaşlar.
Bu videoda biye dikimini göstereceğim.
Videoma başlamadan önce destek olmak adına videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın arkadaşlar. Evet, bu küçük hatırlatmayı da yaptıktan sonra videomuza başlayabiliriz arkadaşlar.
Evet, şimdi köşeler nasıl dönülür onu göstereceğim arkadaşlar. Köşeli yerlerde dönmenin tekniği var arkadaşlar. Bu köşelerin nasıl kıvrıldığını göstereceğim. Nasıl dikildiğini göstereceğim. Elimde böyle örnek kare bir kumaşım var. Kumaşımın tersini çevirdim. Ee, ve biyemin ütü çizgisinden kumaş kenarına biyemi yerleştiriyorum. Dikiş payı için kıvrılan ütü çizgisinden biyemi dikeceğim. Yaklaşık iki üç santim kadar köşeye yaklaştım ve durdum. Ee, köşe noktadan biyemizin iki ucundan tutup üçgen bir şekilde katlıyoruz. Bu köşe noktanın üçgen kıvrılması gerekiyor. Ve buradan tekrar buradan dikişe devam edeceğim. Fakat köşe noktaya yaklaştığımda yine burada yaklaşık olarak bir santimlik pay kalması gerekiyor. Bu şekilde dikildiği zaman arkadaşlar kıvırmış olduğumuz pay bu şekilde geri dönmüyor. Bu kıvırıp da diktiğimiz dikiş payının bu şekilde dönmesi gerekiyor arkadaşlar. Şimdi tekrar dikmeye devam ediyorum. Aynı şekilde yine iki santim kala durdum. Köşeye yaklaştığımda tekrar az önce yaptığım işlemi buraya tekrar yapıyorum. Yine yaklaşık olarak iki santim kadar pay bırakıyorum, dikmiyorum köşeye yaklaştığımda. Ve yine uç noktadan iki elim, iki parmağımla tutup bu şekilde üçgen bir şekil veriyorum köşeye. Üçgen bir şekilde geriye doğru bu şekilde katlıyorum.
Bu uç nokta köşe üçgen bir şekilde kıvrılmış olacak. Ve az evvel de dediğim gibi köşe uç noktaya bir santim kadar yaklaşınca burada dikmeyi bırakıyorum. Bu şekilde çevirdim ve tekrar dikiş payından dikmeye devam. Evet, birinci dikişimi attım. Diktiğim biyemi kumaşın yüzüne doğru bu şekilde çeviriyorum. Evet, burada oluşan bu fazlalığı, bu köşedeki oluşan fazlalığı bu şekilde sağa doğru itip parmağımla iyice yerleştiriyorum. Ve tekrar sağdan sola doğru bu şekilde üçgen kıvırıp üçgen bir şekil verip bu şekilde buradaki üçgenimi oluşturuyorum. Ve köşemiz bu şekilde oluşmuş oluyor. Önce sağa doğru bu şekilde, soldan sağa da olabilir, sağ, bir şey değişmez. Bu şekilde parmağım ile iyice kumaşı yerleştiriyorum ve tekrar aynı şekilde soldan ters yöne bu şekilde kumaşımı üçgen bir şekilde kıvırıyorum bu şekilde. Burada bir üçgen oluşmuş oluyor. Ve şimdi bunu iğnelediğim yerlerden dikeceğim. Elime yine büyük bir iğne alıyorum. Dikerken parmağım buraya yanaşmadığı için iğne ile bu şekilde biyemi buradan tutup destekliyorum kaymaması için. İğneyi kullanmamın sebebi bu arkadaşlar. İğnem içerideyken yukarı kaldırmadan ayağımı kaldırıp bu şekilde çeviriyorum ve tekrar dikmeye devam.
Evet, bu şekilde köşelerimizi dönmüş olduk. Çok kolay bir şekilde köşeleri kıvırdık. Köşeler üçgen bir şekilde katlanıp dikilmiş oldu. Bu videonun da sonuna geldik arkadaşlar. Videomu faydalı bulduysanız beğen tuşuna basmayı unutmayın. Yeni videolardan haberdar olmak için hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.